Evet. Molo kullanacak. Molo. Molo dışarı doğru. Bir vuruş dışarıda. Mahmut'tan top dışarı çıktı. Mahmut da saçlarını kesmiş gelmiş. Yani bonus tarzı bir parme saç vardı onda da. İleri doğru gönderilen bir top. Mehmet geçti. Min Gürkan'a aktaramadı. Evet, zaman daralıyor. Bakalım ne olacak Joseph. Emirhan, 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 Emirhan aldı Gürkan'ı karşısına Emirhan. Emirhan açtı oyunu en dışarı. Mahmut, Mahmut vurdu. Vedat'tan döndü. Joseph, pardon Alp. Alp bir daha çekti. Alp ve gol. Hakem 3 dakikada uzatma verdi. Armada 3 dakikada bir gol bulabilecek mi? İyi bir pas. Mehmet iki kişi arasında. Joseph'i geçemedi. Gürkan terse koştu. Faul dedi hakem. Evet, zaman açısından önemli dakikalar. Hakem barajı ayarlıyor topun arkasında. Ratemin direkt kaleye mi vuracak? Direkt vurdu dışarıda. Joseph. Alp. Alp sever oraları. Mükemmel bir pas düşüncesi. Geçmedi.
Yap oğlum, yap oğlum seni.
Mahmut. Mahmut. Mahmut ve Okan anlaşamadı. İleri doğru gönderilen bir top. Kalecide kaldı. Son şanslar. Emirhan. Emirhan orta sahaya kadar rahat geldi. Emirhan ara pası olmadı. Evet, kaleci bir uzun top daha gönderdi. Direkt taça giden bir top oldu. Taç dedi hakem.
Gel gel gel.
Emirhan çekti. Emirhan vurdu. Vedat'tan döndü. Hakem devam dedi.
Alp'i geldi.
Alp iyi eksiltti. Alp. Alp açtı doydu. Joseph gönderdi. Alp dar açı. Paralel gitti kaleye.
Hey hey hey. Bak. Al hadi. Önde. Yaklaş.
Mutak bir atak savursa belki de maçı kazanacaklar. Bakalım olabilecek mi? Mahmut'un faul yaptığını belirledi hakem.
Zaten top alacağım ya.
Molo gönderemedi. Alp. Alp en dışarı çıktı. Alp. Alp. Alp aldı faulü. Evet. Son şans belki de Armada adına atacaklar. Beraberlik açısından. Molo Emirhan'a, Emirhan Mahmut da arkadaydı. Kendi vurdu. Ve son düdük. Armada 4-3 önde. Maç, pardon. Mutak 4-3 maçı kazanan takım oldu.